Bu videoda herkese her şeyi anlatmayı bıraktığınızda hayatınızda neyin değiştiğini adım adım keşfedeceksiniz. Sessizliğin size nasıl güç verdiğini, içsel dengeleri nasıl yeniden kurduğunu ve zihinsel berraklığı nasıl artırdığını öğreneceksiniz. Hayatınızı paylaşma hızınızı azalttığınızda aslında kendinizi nasıl daha iyi koruduğunuzu fark edeceksiniz. Gizliliğin modern dünyada göründüğünden çok daha büyük bir psikolojik etki yarattığını göreceksiniz. İnsan zihni sürekli dış dünyanın onayına yöneldiğinde yorulur ve dağılır. Her düşünceyi, planı ve duyguyu dışarıya aktarmak zihnin kendi iç düzenini bozar. Sessiz kaldığınızda zihninizin toparlanmak için alan bulmasına izin vermiş olursunuz. Kendi içinize yöneldiğinizde kararlarınızı daha net ve daha özgür bir şekilde alırsınız. Çünkü artık kimsenin fikrine göre yön değiştirmemeye başlarsınız. Sessiz yaşam, özgüveni içeriden besleyen en güçlü yöntemlerden biridir. Kendinizle kurduğunuz bağ kuvvetlendikçe dış dünyanın gürültüsü daha az etkili hale gelir. Düşüncelerinizi daha az paylaştıkça iç sesiniz daha yüksek çıkmaya başlar. Bu sezgilerinizin güçlenmesini ve hayatınızı daha bilinçli bir şekilde yönetmenizi sağlar. Gizliliğin getirdiği içsel sakinlik, gerçek odaklanmanın zeminini oluşturur. Çünkü artık enerjinizi etrafa dağıtmak yerine kendi yolunuza yoğunlaştırırsınız. Bu videonun tamamında sessizliğin hayatınıza nasıl derin bir dönüşüm getirebileceğini göreceksiniz. Kendinizi korumanın, geliştirmenin ve güçlendirmenin en etkili yollarından birinin sessizce ilerlemek olduğunu anlayacaksınız. Ve göreceksiniz ki herkese her şeyi anlatmayı bıraktığınızda hayatınız gerçekten değişmeye başlayacak. 2. Enerji sizintilerini kapatmak. Paylaştıkça zayıflayan hedefler. Hedefleriniz sandığınızdan çok daha hassas yapılardır. Onlar bir tohum gibidir. Toprağa bırakıldıklarında büyüme potansiyelleri vardır. Fakat yanlış ortamda bırakılırsa kolayca çürürler. Bir hedef, kalbinizde sessizce büyümeye başladığında önce size ait olur. Sadece size. Sadece sizin içinizde yankılanır. Sadece sizin zihninizde anlam bulur. Ve bu özel bağ, hedefinize giden yolculuğun ilk gerçek yakıtıdır. Fakat çoğu insan bu dönemi yanlış yönetir. Hedef daha filizlenmeden, daha anlamı tam şekillenmeden, daha yeterince güçlenmeden onu hemen başkalarıyla paylaşır. Bu paylaşım zannedildiği kadar masum değildir. Çünkü hedefinizi anlattığınız anda beyniniz bir ödül hormonu salgılar. Bu hormon, hedefe henüz adım atmasanız bile başarmış gibi hissetmenize neden olur. Bir nevi sahte bir başarı hissi oluşur. Bu sahte his, hedefinizin gerçek enerjisini çalar. Henüz yolun başında olmamanıza rağmen sanki önemli bir şey yapmışsınız gibi bir rahatlama gelir.
Ve işte tam burada fark edilmeden bir enerji sızıntısı başlar. Psikolojik olarak bu çok kritik bir eşiğe işaret eder. Çünkü anlatmak beynin hareket etme motivasyonunu azaltır. Beyin sözle verdiği mesajı bazen eylemle verilen mesajla karıştırır. Bunu yapacağım demek aslında bir şey yaptım hissi yaratır. Bu nedenle birçok insan plan yapar, herkese söyler, herkesle konuşur ama gerçekte bir adım bile atamaz. Hedef anlatılmıştır, enerji dışarıya akmıştır, motivasyon boşalmıştır. Hedef artık daha az çekicidir, daha az canlıdır, daha az sizinle bağlantılıdır. Bir hedefi anlatmak, aynı zamanda onu savunmak zorunda bırakır. İnsanlar sorular sorar. Benzi zor. Gerçekten yapabilecek misin? Bu işte çok rakip var. Bu fikri daha önce deneyenler başarısız oldu. Sen bu tempoyu kaldırabilir misin? Bu sorular sadece cümle değildir. Zihninize şüphe tohumları eken zehirlerdir. Bir anda kendi yolunuzdan ziyade başkalarının düşüncelerini düşünmeye başlarsınız. Hedef artık sizin hedefiniz değildir. Onların yorumlarına göre şekillenen bir yapıya dönüşmüştür. Hedefinizin kontrolü sizden çıkar ve dış dünyanın etkisi altına girer. Bazı insanlar ise niyetinizi bilerek küçümser. Sizin hayallerinizi kendi başarısızlıkları üzerinden yargılarlar. Kendi yapamadıkları şeyler üzerinden size sınır koymaya çalışırlar. Bu kişiler farkında olmadan değil, çoğu zaman bilinçli olarak motivasyonunuzu düşürür. Çünkü sizin değişmeniz onların yerinde saymasını görünür hale getirir. Siz ilerlediğinizde onların aynası olursunuz. Bu yüzden hedeflerinizi anlattığınızda çoğu zaman destek değil, fark etmeden engelleyici güçlerle karşılaşırsınız. Enerji sızıntılarının bir diğer tehlikesi de şudur. Her anlattığınız hedef dikkatinizin bir kısmını dışarıya taşır. Bu da odaklanmanızı bozar. Enerji artık tek bir noktada yoğunlaşmaz, dağılır. Dağılmış bir enerjiyle güçlü bir hedefe ulaşmak mümkün değildir. Fakat hedefinizi kimseye anlatmadığınızda durum tamamen değişir. Hedef sizin içinizde korunan bir sır olur. Bu sır size güç veren bir ateşe dönüşür. Kimsenin bilmediği bir yolculuğa başlamış olursunuz. Bu yolculukta kimse sizi yönlendiremez. Kimse moralinizi bozamaz. Kimse aklınızı karıştıramaz. Bu sessizlik odaklanmanızı en yüksek seviyeye çıkarır. Artık her adımınız içsel bir güçle atılır. Sessizlik aynı zamanda hedefinizi olgunlaştırır. Bir fikri sessizce büyütmek ona kök kazandırır. Kökleri olan hedefler kolay kolay yıkılmaz.
Hiçbir eleştiri onları sarsamaz. Hiçbir kıskançlık onları yıpratamaz. Hiçbir gereksiz yorum onları yönlendiremez. Sessizce çalışmak sizi daha özgür yapar. Artık kimsenin beklentilerini taşımak zorunda değilsinizdir. Kimse ne zaman yapacaksın diye sormaz. Kimse ilerlemenizi yargılamaz. Kimse size acele ettirmez. Kimse sizin üzerinizden güç kurmaya çalışmaz. Hedef tamamen sizin olur. Sessizliğin en büyük gücü sizi dış dünyanın enerjisinden korumasıdır. Çünkü dış dünyanın enerjisi dağınıktır, karmaşıktır, kirleticidir. Ama sizin içinizdeki enerji odaklandığı zaman saflaşır, yoğunlaşır ve güçlenir. Bu yüzden gerçekten başarılı insanlar hedeflerini erken paylaşmaz. Bir sporcu antrenmanlarını anlatmaz, sadece ringe çıkar ve yapar. Bir girişimci projelerini konuşmaz, sadece ortaya koyar. Bir öğrenci hedeflediği başarıyı söylemez, sadece notlarda gösterir. Bir sanatçı üretim sürecini anlatmaz, sadece eserini sunar. Gerçek güç, sonuçların konuşmasına izin vermektir. Sessiz kalmak aynı zamanda sizi bağımsız kılar. Bir şeye kimse fikrini söylemediğinde kendi iç sesinizi daha net duyarsınız. Kendi sezgilerinize güvenmeye başlarsınız. Kendi doğrularınızı, kendi yöntemlerinizi, kendi ritminizi keşfedersiniz. Bu da özgüveni yukarı çeker. Enerji sızıntılarını kapatmak aslında bir tür kendini koruma mekanizmasıdır. Bu mekanizmayı doğru kullanan insanlar daha az yorulur, daha az kırılır, daha az hayal kırıklığı yaşar. Çünkü hedeflerini başkalarının onayına değil, kendi inançlarına dayandırırlar. İnsanlardan aldıkları tepkiye göre şekillenmezler. Kendi iç dünyalarında büyürler. Hedef paylaşmayı bıraktığınızda enerjinizde fark edilir bir değişim yaşarsınız. Daha kararlı olursunuz. Daha tutarlı olursunuz. Daha az savrulursunuz. Daha az hatırlatmaya ihtiyaç duyarsınız. Daha hızlı harekete geçersiniz. Çünkü artık kimseye bir şey kanıtlama derdiniz yoktur. Kendinize odaklanırsınız. Ve en önemlisi, harekete geçmek için daha güçlü bir içsel itki hissedersiniz. Artık söz değil, adım atmak sizi tatmin eder. Artık anlatmak değil, yapmak hoşunuza gider. Artık konuşmak değil, üretmek sizi besler. Sonunda hedefiniz sessizlik içinde olgunlaşır, güçlenir ve doğru zamanda ortaya çıkmaya hazır hale gelir. O an geldiğinde siz kimseye bir şey anlatmak zorunda kalmazsınız. Çünkü sonuçlar her şeyi anlatır. Sonuçlar sessizliğinizin gücünü gözler önüne serer. Ve insanlar şaşırır. Bunu nasıl başardın? Siz ise gülümsersiniz. Çünkü cevabı bellidir. Enerjinizi koruyarak, hedefinizi sessizlikle besleyerek, kendinize odaklanarak, sızıntıları kapatarak, konuşmayı bırakıp çalışarak.
Ve en önemlisi, herkese anlatmak yerine kendinize saklayarak. 3. İlişkilerin dönüşümü, az konuştukça netleşen bağlar. Hedeflerinizi sessizce büyütürken fark edeceğiniz en ilginç değişimlerden biri, ilişkilerinizde yaşanır. Herkese her şeyi anlattığınızda ilişkileriniz çoğu zaman karmaşıklaşır. Her paylaşım bir beklenti yaratır. Her anlatım bir yük getirir ve insanlar sizin enerjinizi farklı yönlere çekebilir. Ama sessiz kalmaya başladığınızda ilişkiler doğal bir dönüşüm geçirir. İnsanlar sizden bir şey duymak zorunda olmadıklarında bağlar daha organik hale gelir. Artık her etkileşim bir zorunluluk değil, bir tercih haline gelir. Siz kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilsinizdir ve bu ilişkilerinizde ciddi bir rahatlama yaratır. Sessizlik gerçek bağların ortaya çıkmasını sağlar. Herkesle paylaştığınız bir hayat, sahte bir sosyal bağlantılar ağı yaratır. Siz sürekli anlatırsınız, insanlar dinler ama çoğu zaman yüzeysel kalır. Sessiz kaldığınızda insanlar sizin gerçek değerinizin farkına varmak için daha çok gözlemler ve fark ettiklerinde bağlar derinleşir. Az konuşmak ilişkilerde netlik getirir. Artık kim sizin için gerçekten önemlidir? Kim sadece ilgi için vardır? Kim sizin enerjinizi tüketir? Kim destek verir? Bunlar netleşir. Sessizlik bir eleme mekanizması gibi çalışır. Gerçek dostlar, sessizliğinizde bile yanınızda olanlardır. Sahte arkadaşlar ise sessizlik içinde kendi yollarına gider. Sessiz kalmak aynı zamanda iletişim kalitenizi artırır. Düşünün, sürekli konuşan bir kişiyle mi yoksa gerektiğinde konuşan biriyle mi derin bir bağ kurmak daha kolaydır? Cevap açıktır. Sessizlik kelimelerin değerini artırır. Siz gereksiz konuşmayı bıraktığınızda söylediğiniz her cümle daha anlamlı hale gelir. Artık kelimeleriniz enerjinizi yansıtır. Artık sözleriniz başkalarının dikkatini ve saygısını kazanır. Az konuşmak güveni besler. İnsanlar sürekli konuşanların niyetini sorgulama eğilimindedir. Ama sessiz kalanlar niyetini gizler ve insanlar onu anlamak için daha dikkatli bakar. Bu da ilişkilerde derin bir güven ortamı yaratır. Karşınızdaki kişi sizin sözlerinizin arkasında gerçek bir düşünce ve tutarlılık olduğunu hisseder. Bu her zaman güvenin temelidir. Sessizlik ayrıca çatışmaları önler. Herkese her şeyi anlatmak, yanlış anlamalara ve gereksiz tartışmalara yol açabilir.
Ama sessiz kaldığınızda enerjiniz ve sözleriniz daha az provoke olur. İnsanlar sizin duruşunuza saygı duyar. Çünkü her sözün bir anlamı vardır. Sessiz kalmak ilişkilerde stratejik bir güçtür. Bu sessizlik sosyal enerjiyi de korur. Çünkü insanlar sizinle vakit geçirdiklerinde sizin enerjinizden faydalanırlar. Ama sürekli anlatan ve paylaşan biri enerjisini dışarıya dağıtır. Sessiz kalan bir kişi ise enerjisini korur ve sadece gerekli olduğunda verir. Bu da karşı tarafa daha güçlü ve pozitif bir izlenim bırakır. Sessizlik ilişkilerde sınır koymayı öğretir. Herkese her şeyi anlatmayı bıraktığınızda insanlar sizin neyi paylaşıp neyi paylaşmayacağınızı öğrenir. Bu doğal bir sınır mekanizması oluşturur. Artık insanlar sizin enerjinizi tüketmeden sizinle etkileşim kurmayı öğrenir. Ve bu hem sizin için hem de onlar için sağlıklı bir ilişki dinamiği yaratır. Sessiz kalmak aynı zamanda karşınızdaki insanları daha derin düşünmeye zorlar. Bir kişi sürekli konuşursa dinleyici pasif kalır. Ama siz sessiz kaldığınızda insanlar sizin davranışlarınızı, sözlerinizi ve tavırlarınızı daha dikkatli inceler. Bu da ilişkilerde karşılıklı saygıyı artırır. Karşınızdaki kişi sizi anlamak için daha çok çaba harcar. Sessizlik liderlik özelliklerini de güçlendirir. Gerçek liderler herkese her şeyi anlatmaz. Sessizliği stratejik bir araç olarak kullanır. İnsanlar onların kararlarını ve hareketlerini gözlemler, sorgular ve en sonunda onları takip eder. Siz de sessizliği doğru kullandığınızda ilişkilerinizde doğal bir liderlik pozisyonu elde edersiniz. Hedeflerinizde sessiz olmanın etkisi ilişkilerinizde de aynen geçerlidir. Paylaşmadığınız hedefler sizi daha kararlı yapar. Daha kararlı olmanız ilişkilerde saygı ve güven yaratır. İnsanlar kendi yoluna odaklanmış, sessiz ve kararlı kişilere çekilir. Sessizlik ayrıca empatiyi artırır. Herkese her şeyi anlatmak bazen empatiyi gölgeler. Ama sessiz kaldığınızda başkalarını daha dikkatli dinlersiniz. Onların ihtiyaçlarını, duygularını ve davranışlarını daha iyi gözlemlersiniz. Bu da ilişkilerinizi daha güçlü ve derin yapar. Bir diğer önemli nokta, sessizlik sayesinde gerçek arkadaşlıkların ortaya çıkmasıdır. Sahte dostluklar sürekli iletişim ve paylaşıma bağımlıdır. Ama sessiz kaldığınızda kim yanınızda kalıyor ve kim uzaklaşıyor net bir şekilde ortaya çıkar. Bu da sosyal çevrenizi temizlemenize ve gerçek değerleri görmenize yardımcı olur. Az konuşmak, ilişkilerde stres ve anlaşmazlıkları da azaltır. Herkese her şeyi anlatan insanlar, yanlış anlaşılmalara ve gereksiz tartışmalara açık hale gelir. Ama sessizlik bu riskleri minimize eder.
Artık her sözünüz ölçülüdür. Her hareketiniz bilinçlidir. Sonuç olarak sessizlik ilişkilerde netlik, güç ve saygı getirir. Hedeflerinize odaklanırken bu sessizlik sosyal hayatınızda da bir denge yaratır. Enerjiniz dağılmaz, güven ve saygı artar. Gereksiz tartışmalar azalır. Hedefler sessiz büyür, ilişkiler sessiz güçlenir ve hayatınızın her alanında fark yaratacak bir denge oluşur. Herkese her şeyi anlatmayı bıraktığınızda ilişkileriniz doğal bir filtreye girer. Sahte bağlar yavaşça azalır. Gerçek bağlar ise güçlenir ve siz hem kendi enerjinizi korurken hem de etrafınızdaki ilişkileri daha sağlıklı ve değerli bir hale getirirsiniz. Sessizliğin gücü yalnızca hedeflerinizde değil, ilişkilerinizde de kendini gösterir. Az konuşmak, daha çok gözlem yapmak, daha çok anlamak ve daha çok saygı kazanmak demektir. Sessizlik ilişkilerinizin sessiz bir devrimle dönüşmesini sağlar ve bu sessizlik sayesinde hayatınızda sadece gerçek ve değerli insanlar kalır. 4. Sessiz disiplin, sonuçların konuştuğu yeni bir hayat tarzı. Sessiz disiplin, hayatın her alanında gerçek gücü gösterir. Herkese her şeyi anlatmayı bıraktığınızda, enerjinizin çoğunu dışa aktarmak yerine kendi hedeflerinize ve kendinize yönlendirmiş olursunuz. Bu günlük yaşamda fark edilmeden gerçekleşen bir devrimdir. Sessiz disiplin sadece çalışkanlık değildir. Aynı zamanda bilinçli enerji yönetimidir. Sessiz bir şekilde çalışmak zihninizi ve bedeninizi korur. Herkese anlatan insanlar enerji sızıntısı yaşar, motivasyonları azalır ve odakları dağılır. Ama sessiz kalanlar enerjilerini tek bir noktada yoğunlaştırır. Bu yoğunlaşma hedeflerinize ulaşmanızı hızlandırır ve her adımda güç sağlar. Sessiz disiplinin en önemli özelliklerinden biri sonuçların konuşmasıdır. Siz sessizce çalışırken dışarıya gösterdiğiniz görüntü değişmez. Her şey normal görünür. Ama zamanla ortaya çıkan başarılar herkesin dikkatini çeker. Herkese bir şey anlatmanıza gerek kalmaz. Çünkü yaptıklarınız ve elde ettikleriniz zaten kendi başına bir dil oluşturur. Sessiz disiplin aynı zamanda içsel özgürlüğü artırır. Hedeflerinizi ve süreçlerinizi başkalarına anlatmadığınızda kimsenin onayına ihtiyaç duymazsınız. Kendi kararlarınızı kendi inançlarınıza göre alırsınız. Başkasının düşüncesi planınızı veya motivasyonunuzu bozmaz.
Bu gerçek bir özgürlüktür. Sessiz disiplin odaklanmayı da beraberinde getirir. Bir hedefe yoğunlaşmak için dikkatinizin dağılmaması gerekir. Herkese anlattığınızda dikkatiniz dağılır ve enerjiniz farklı yönlere çekilir. Ama sessiz kalırsanız hedefinize yönelik odaklanmanız maksimum seviyeye çıkar. Odaklanmış zihin, yaratıcı ve etkili çözümler üretir. Sorunlar karşısında daha az stres yaşar ve daha hızlı sonuç alır. Sessiz disiplin aynı zamanda ilişkilerinizin kalitesini artırır. Daha önceki bölümlerde bahsettiğimiz gibi sessizlik gerçek bağları ortaya çıkarır. Sahte ve enerjinizi tüketen insanlar uzaklaşırken gerçek dostluklar güçlenir. Sessiz disiplin sosyal çevrenizde de değer yaratır. İnsanlar sessiz ama kararlı bir kişiye saygı duyar ve onu takdir eder. Bu disiplin biçimi sizi lider yapar. Herkese bir şey anlatmak yerine sessizce ilerleyen insanlar doğal bir liderlik sergiler. İnsanlar sözlerden ziyade sonuçları gördüklerinde onları takip ederler. Sessiz disiplin sözlerden daha güçlüdür. Çünkü eylemler kelimelerden daha inandırıcıdır. Sessiz disiplinin bir diğer etkisi özgüveni artırmasıdır. Hedeflerinizi sessizce büyütmek, kendinize olan güveninizi pekiştirir. Kimseye açıklamak zorunda olmadığınızda kendi iç sesinize kulak verirsiniz. Kendi sezgilerinize güvenmeyi öğrenirsiniz ve bu güven hem kişisel hem de profesyonel hayatınızda sizi daha kararlı yapar. Sessiz disiplin günlük alışkanlıklarınızı da güçlendirir. Her gün küçük ama sürekli adımlar atarsınız. Bu adımlar sessizce birikir ve büyük bir başarıya dönüşür. Küçük ilerlemeler sessiz disiplinle birleştiğinde uzun vadede devasa sonuçlar doğurur. Bu disiplin türü sabrı da öğretir. Hedeflerin hemen gerçekleşmesini beklemezsiniz. Sabırla sessizce çalışır ve zamanı geldiğinde sonuçları görürsünüz. Herkese anlatmak yerine beklemek sürecin doğal bir parçasıdır. Ve bu sabır sizi duygusal olarak da güçlendirir. Sessiz disiplin zihinsel berraklık getirir. Herkese bir şeyler anlatırken düşünceler karışır ve kafa dağılır. Ama sessiz kaldığınızda zihninizin netliği artar. Düşünceleriniz daha düzenli, kararlarınız daha bilinçli olur. Bu netlik hayatın karmaşasında bile sağlam bir temel sağlar. Sessiz disiplin aynı zamanda stres yönetimini de geliştirir. Dış dünyadan gelen baskılar azaldığında stres seviyeniz düşer. Hedeflerinize odaklanabilir, sorunları çözebilir ve zihinsel huzuru koruyabilirsiniz.
Bu hem sağlık hem de üretkenlik açısından büyük bir avantajdır. Sessiz disiplin motivasyonu sürekli kılar. Herkese anlatmak motivasyonunuzu geçici olarak artırabilir. Ama sessiz disiplin içsel bir motivasyon oluşturur. Kendi hedefinize sadık kalmak sizi sürekli ileriye taşır. Sonuç olarak sessiz disiplin hayatınızı tamamen dönüştürür. Hedeflerinizi korur, enerjinizi maksimize eder, ilişkilerinizi güçlendirir ve zihninizi berraklaştırır. Sözlerin yerine eylemler konuşur, sonuçlar sizin başarınızı gösterir. Sessiz disiplin sayesinde hayatınızın kontrolü tamamen sizin elinizde olur. Bu disiplin yalnızca iş hayatında değil, kişisel gelişimde, sosyal ilişkilerde ve ruhsal dengeyi korumakta da etkilidir. Siz sessizce ilerledikçe insanlar sizi örnek alır. Sizin sessiz başarınız, sessiz bir ilham kaynağı olur. Artık biliyorsunuz, herkese her şeyi anlatmayı bırakmak sadece bir strateji değil, bir yaşam tarzıdır. Sessiz disiplin hedeflerinizi güçlendirir, enerjinizi korur, ilişkilerinizi derinleştirir ve sonuçlarınızla konuşur. Ve unutmayın, sessizlik sadece yokluk değil, sessizlik en büyük güçtür. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu içerik size değer kattıysa kanala abone olmayı unutmayın. Abone olarak hem yeni videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz, hem de bu sessiz disiplin yolculuğunda bize destek olursunuz. Beğendiğiniz videoları beğenerek ve yorum yaparak bize geri bildirim verebilirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşarak daha fazla kişinin bu bilgiden faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Abone ol düğmesine tıklayarak Dönüşüm Kulübü topluluğunun bir parçası olun. Unutmayın, sessiz ilerleyenler sonuçlarıyla konuşur. Siz de sessiz gücünüzü keşfedin ve hayatınızda fark yaratın.